Akıyoruz ha.
Akıyorum.
Twitter'da akıyoruz.
Bir dakika. Asya ne yapıyorsun?
Ne yaptım?
Bir tane yeter. Ne yapıyorsun? Niye içiyorsun bunu?
Sana mı soracağım ya?
Ya bana sor demiyorum. Yanlış içeceği içiyorsun zaten. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana.
Yanlış içmiyorum. Yanlış içsem sarhoş olurum. Benim o konuda eşiğim çok düşük. Yarım bardak içsem sarhoş.
Öyle mi?
<laughs>
Sarhoşsun sen zaten şu an.
Bana bak. Şimdi seni Bahri Bey'e gider şikayet ederim. Derim ki bana mansplaining yapıyor derim.
Saçmalama. Bir şey yapmıyorum ben. Otur şuraya.
Sen bana karışamazsın. Bana kimse karışamaz. Ne sen, ne abim. Hiç kimse kar- Ne o yüzüğü taktım diye ne oldu? Ne oldu? Ha?
Tamam bir şey karışmıyorum Asya. Burada oturuyorum sadece, tamam mı? Karışmıyorum, sustum. Hadi.
<laughs> Tolga Tuna. Genç kızların sevgilisi. Dizilerin aranan yıldızı. Yakışıklı. Uzun boylu. Ela gözlü. Sempatik. Atletik. Çapkın. Pis çapkın. <laughs> Pis çapkın.
Asya yapma. Asya yapma Asya.
<laughs> Ben sana ne diyorum peki?
Hadi. Ne diyorsun?
Pis sarı. Pis sarı diyorum. Pis sarı. İtirazın mı var Tolga Tuna? Ha?
Yok hiç itirazım yok. Hiç rahatsız olmuyorum. Ben böyle lakaplara takılmam zaten. Ne istiyorsan onu da.
Nasıl düştün ama abucuma?
Ne?
<laughs>
Anlamadım.
Ay şaka yapıyorum ya, bu da bembeyaz oldu.
Ha.
A- aynısını alalım mı? Bir tanesi rahatlayacağım, vallahi rahatlayacağım.
Asya, Asya.
<laughs>
Hayır Asya yeter hadi. Tamam yeter.
Hadi dans edelim. Hadi gel dans edelim.
Tamam, yok ettik dans.
Hadi.
Asya'cığım hadi lütfen otur şuraya.
Aklıma bir tane fikir geldi bak.
Neymiş?
Bu evlilik bitsin diye senin fotoğraflarını yayacağız ya. Senin fotoğraf yayacaktık ya.
Hı.
Ben diyorum ki benim fotoğraflarımı yayalım. Şuradan ben birini bulayım şimdi, gideyim bir sarılayım. Bir sarılayım.
Saçma Asya, Asya saçmalama Asya. Öyle bir şey olmayacak. Suçlu ben olacağım, sen değil. Öyle konuş.
Buldum.
Söyle.
Selçuk.
Ha evet Selçuk.
Sen Selçuk'a ben şimdi diyeyim ki Selçuk gel biz bir dans edelim diyeyim. Sen de bizim fotoğraflarımızı çek. Selçuk!
Ya Asya'cığım canım bak.
Selçuk! Zaten bak anlam. Zaten asılsız haberlerimiz de çıktı. Herkes inanır. Hiçbir problem olmaz.
Tamam Asya.
Değil mi?
Bak seninle bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmayı şu an bozamazsın, tamam mı? Bak şu an doğru düşünemiyorsun. Yarın kalktığın zaman bana kızacaksın. Sen değil ben suçlu olacağım. Ben yakalanacağım, tamam mı? Benim karakterime daha uygun bu. Bak dizi gibi düşün. Asya böyle bir şey yapmaz, Tolga yapar. Bu kadar.
Sen beni mi kıskandın? Ha?
Kıskanmak.
Hı hı.
Seni.
Ne oldu? Selçuk'la dans edeceğim falan diye mi kıskandın? Sen beni kıskandın. Bağırayım mı Selçuk diye? Selçuk!
Asya'cığım.
<laughs> Selçuk!
Asya, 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 Asya.
Gelsene! Gelsene!
Bak kıskanmıyorum diyorum sana. Tamam mı? Bak yarın bitecek bu oyun canım benim. Ha? Hadi ben seni evine bırakayım gel. Hadi canım.
Hayır, eve gitmek istemiyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Ay başım döndü, dur bir dakika. Niye böyle oldu be?
Allah Allah niye acaba ya?
Tolga beni eve götür hadi ne olur.
Tamam hadi sen şöyle otur ben bir Nazlı'yı alıp geleyim.
Hayır, Nazlı'yı alma, Nazlı gelmesin, biz gidelim, biz gidelim. Sen, sen bu evlilik oyunu bitene kadar benim sevgilimsin.
Aha.
Ona göre davranacaksın.
Tamam canım tamam evet öyle yapıyorum zaten hadi. Hadi gel. Ha içinden bir şeytan çıktı inanamıyorum şu an ya canavar gibisin.
<laughs>
Asya'cığım.
Çok kötü çıkmışsın. <laughs> Ha, tamam ya. Dur Tolga. Tolga.
Hı, duruyorum söyle.
Dur aklıma bir şey geldi. Bekle bekle. Dur durma.
Söyle.
Beni tut.
Tam dinliyorum.
Tut.
Dinliyorum Asya evet dinliyorum.
<laughs>
Ay. Asya'cığım.
Vazgeçtim, yürü yürü vazgeçtim.
Çok.
<laughs> Abi iyi akşamlar abi.
Şimdi yavaş ol.
<laughs>
Yavaş ol.
Ay centilmen Tolga Tuna ya. Çok centilmensiniz bugün. Hayırdır inşallah. <laughs> İyisiniz, iyisiniz.
Kolay gelsin.
Ne haber?
İyiyim Asya senden. Sen iyi misin?
<laughs>
Bunların hepsini boş ver. Boş ver.
İnsanlar duruma göre değişirler. Huyuna göre eğilirler. Oyuna getirebilirler. İnsanlar sebepsizce giderler. İnanma sonra hiçbir şey olmamış gibi bir de geri dönerler. Bunların hepsini boş ver. Kendine bir daha şans ver. Tam şu an ne istiyorsan onu yap. Dünyayı görmezden gel. Bunların hepsini boş ver. Kendine bin kere şans ver. Tam şu an ne istiyorsan onu yap. Dünyayı görmezden gel. Zamanla kendimi değiştirebildim. Her şeyi üzülmeyi kestim. Kafama göre rota çizdim. Palavra, kimse melek değil inanma. Kanma, benzemez ki benimkine asla hiçbir D N A. Bunların hepsini boş ver. Kendine bir daha.